Tilavet secdesi nedir? Tilavet secdesinin yapılmasının hikmeti nelerdir? Bu husus üzerinde durmak istiyorum. Tilavet secdesi, Kur'an-ı Kerim'de on dört yerde geçen secde ayetlerinden birini okumak veya işitmek durumunda yapılan secdeye denir. Peygamberimizin içinde secde ayeti bulunan bir sure okuduğunda secde ettiği, sahabenin de onunla birlikte secde ettiği ve bazılarının alınlarını koyacak yer bulamadıkları rivayeti yanında bu konuya ilişkin olarak sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurduğu rivayet olunmaktadır. Ademoğlu secde ayetini okuyup secde edince şeytan ağlar ve vay benim halime, Ademoğlu secde etmekle emrolundu ve hemen secde etti. Cennet onundur. Ben ise secde etmekle emrolundum ama secde etmekten kaçındım. Bundan dolayı cehennem benimdir diyerek oradan kaçar. Müslim İman otuz beş nolu hadis-i şerif. Secde ayetlerinin bir kısmında genel olarak müşriklerin yüce yaratıcının karşısında boyun bükmekten ve secde etmekten kaçındıkları anlatılmakta, bir kısmında ise müminler, muhataplar doğrudan secde etmekle emrolunmaktadır. Secde ayetlerinin bu muhtevası göz önünde bulundurulursa, bu ayetleri okuyan veya işiten kimsenin secde yapması hem emre itaat etmek hem de secde etmekten kaçınanlara tepki göstermek ve muhalefet etmek anlamına gelmektedir. Çünkü bu ayetlerden bir kısmı secdeyi açıktan emrediyor, bir kısmı peygamberlerin secde ettiklerini haber veriyor, bir kısmı da kafirlerin secde etmekten yüz çevirdiklerinden bahsediyor. Secdeyi emreden ayetler okunduğunda Allah'ın emrine ittiba etmek gerekir. Peygamberlerin secde ettiklerini haber veren ayetler okunduğunda, peygamberlerin yolunda bulunduğumuzu amelimizde izhar etmek ve Cenab-ı Hak'tan hidayet üzere bulunmayı fiilen istemek gerekir. Kafirlerin secde etmekten kaçındığını bildiren üçüncü kısım ayetler okunduğunda ise kafirlere muhalefet etmek ve onların bu isyan halinden fiilen Allah'a sığınmak gerekir. İşte bu üç kısım ayetler okunduğunda tilavet secdesi yapmak gayet münasip ve kulluğun haysiyetine yakışan bir ameldir. Tilavet secdesi yapmak Hanefilere göre vacip, diğer üç mezhebe göre ise sünnettir. Değerli dinleyicilerim, tilavet secdesi şöyle yapılır. Başta tilavet secdesi yapacak kişinin abdestli, üstünün başının temiz ve avret yerlerinin de örtülü olması şarttır. Tilavet secdesi yapmak niyetiyle abdestli olarak kıbleye dönülür ve eller kaldırılmaksızın Allahu Ekber diyerek secdeye varılır. Üç kere Subhane Rabbiyel A'la denildikten sonra yine Allahu Ekber diyerek kalkılır. Bu secdede asıl olan yüzün yere konulması yani secde edilmesidir. Secdeye giderken ve kalkarken Allahu Ekber ve secde esnasında Subhane Rabbiyel A'la denilmesi sünnettir.
Aynı şekilde secdenin oturduğu yerden değil de ayaktan yere inilerek yapılması, secde yapıp oturmak yerine ayağa kalkılması ve secdeden kalkarken Gufraneke Rabbena ve ileykel mesir denilmesi müstahaptır. Tilavet secdesini hemen yerine getirmek mecburiyeti olmamakla birlikte bu secdenin anlamına ve amacına uygun olan davranış mümkünse secdenin hemen o anda yapılmasıdır. Değerli dinleyicilerim, Rabbim ibadetlerimizi kabul eylesin. Hakiki manada secde yapan, secdenin hakkını veren kullarından olmamızı bütün dinleyicilerimize Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dinleyiciler.